Melis bana bak.
<laughs> Kanka nasıl tipim?
Kanka çok güzelsin.
Ha, onu keseceğiz arkadaşlar.
Bu ne ya?
Aa, bu ne?
Ayakkabı buldum.
<laughs> C C E.
Ay çok çirkinsin.
Kanka bıyıklarını görüyor.
Melis aklını kaybedecek birazdan.
Çıkarıp bakamıyoruz mu ya?
Ah, ah! Ay çok çok güzel bir görüntü şu an. Tam tersi olsa her şey güzel. Döndür kızı onları.
Kanka yok olmuyor. <laughs> Sikeceğim.
Kanka çizgi aşağı indir. Yok yukarı yuvarlağı yukarı. Ay anana.
Bekle kanka, beyinsizliğin gücünü kullanacağım şimdi. E tamam, ikisi nasıl getireceğiz ortaya?
Kanka ikisi o. Hadi ikisi ortaya getirmemiz <laughs> lazım. Kanka kafam durdu.
Kanka dur bir dakika. Alttakileri değil de üsttekileri üste getirsek. İlk. Arkadaşlar ben şimdi hemen çözüyorum olayı. Bekleyin. Dur kanka bir ellemeyin. Durun dur bir dur. Bir dakika dur bir dakika. Kanka dört dakika içinde olmazsa altı dört atıp uyumaya gideceğim. Samira nerede otuz bir çekiyor?
Valla ben izliyorum.
Samira gerçekten hani sınıftaki inek, eee, her gün şeye okul grubuna edebiyat notu atan kız gibi. Ben kendimi kapatıyorum buraya. İzole bir hayat yaşayacağım.
Ha, artık kutudayım.
Ben değilim. Ben kutunun içine nasıl gireceğim?
Ay kendi ismimi görüyorum. Ben kendimi görüyorum.
Dur şu asansörü durduralım elektrik gitmesin. Hadi kafamızda kapatın.
Şöyle yapalım. Ay
Aman gözüküyor.
bakayım. Yalarım.
Siktir.